Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parmak boyama yapıyoruz.
Parmak boyası yapıyorsun.
Evet.
Aç bakalım parmak boyasını.
Yapıyoruz.
Nasıl renkler varmış. Rengarenk bir parmak boyama sizlerle beraber olacak arkadaşlar.
Kutusunda sanki pembe ve turuncu ve yeşil ve sarı ve turuncu pembe de gösteriyor.
Biz boyama yapmayı çok seviyoruz arkadaşlar. Özellikle Asya boyalarla çok aşırı neşir olduğu için boyanın tüm çeşitleri mevcut evimizde. Değil mi anneciğim?
Evet, bunda çok renkler var.
Bakalım hangi renkler varmış. Oo, renkler çok güzel Asya.
Yeşil, sarı, mavi, turuncu, pardon kırmızı, orange.
Evet.
Orange ya, size İngilizce öğrenin, orange turuncu demek.
Vay, orange turuncu demek.
Pink.
Evet, pembe.
Pink de pembe demek.
Mavi ne demek?
Blue.
Aferin sana. Sarı?
Neydi?
Yellow.
Yellow, evet.
Yeşil?
Green.
Green. Evet. Aferin sana. Evet arkadaşlar, boyalarımız burada.
Ben
Rengarenk cıvıl cıvıl boyalar. Aç bakalım.
pink. Önce sayayım. Pink. Purple. Ay pardon. Pink. Orange.
Red.
Red. Blue.
Yellow.
Yellow.
<laughs> Hadi başlayalım o zaman.
Green. Açalım.
Aç bakalım.
Aa, anne döküldü.
Döküldü.
Ama bunun jelatini var.
Evet, jelatini aç bakalım. Önce hepsini aç istersen.
Parmağıma ulaştı.
Zaten parmak boyası değil mi ismi? <laughs> Asya'cığım çok hoşsun kızım. Önce jelatinlerini bir aç yavaşça.
Nerede?
Hepsini.
Bunda da var.
Tamam, onları kenara koy. Evet.
İçine bakar mısınız?
Bakalım.
Su gibi.
Çok güzel.
Ben elim boyamaya başladım.
Tamam, diğerlerini de aç önce. Yellow.
Şimdi yellow açıyoruz anne.
Evet, aç bakalım.
Bu sapı. Rengarenk yapıyorum, ne olacak ya? Gökkuşağı gibi elim boyuyorum.
Evet.
Evet, kabukları açtık.
Diğerlerini de aç.
Burada gökkuşağı renklerinde var. Ellerim de süre süre yapış yapış oldu. İşte çıkarttık hepsini.
Vay canına. Asya cıvıl cıvıl renkleri çok güzel kızım. Fosforlu renkler arkadaşlar. Hepsi harika gözüküyor.
Ben de harika bir şey yapacağım. Ay kıyamıyorum.
<laughs> Maviden mi başladın? Hadi bakalım. Asya. Ne yapıyorsun?
Efendim. Parmak boyası yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Parmak boyası.
Duyamadım.
Parmak boyası. Şimdi sarı alıyorum.
<laughs>
Rengarenk bir. Bu.
Rengarenk.
Önce baba parmağı yaptım. Şimdi abi parmağını yapıyorum. Ay bulaştı. Bulaştı. İşte bu baba parmak, bu da abi parmak.
Anne parmak.
Ay pardon, abi parmak.
Anne parmak nerede?
Aa, anne çocuğu.
Anne parmak nerede?
Anne parmak turuncu olacak.
Turuncu mu olacak anne parmak?
Evet.
Anne parmak, anne parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Baba parmak, baba parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bu elim kaldı.
Asya parmak nerede?
Buradayım, buradayım, işte oradayım.
Asya parmak ne renk peki?
Yeşil.
Yeşil mi?
Evet.
Tamam.
Benim bütün parmaklarım boyandı. Ben şimdi hangi?
Sanki bir tanesi kalmış orada, ben görüyorum. <laughs>
Şimdi hangi parmağı yapıyoruz biliyor musunuz?
Serçe parmak, serçe parmak neredesin?
Buradayım, buradayım. Şimdi teyze parmağı yapıyoruz.
Teyze parmak mı? Yap bakalım.
Teyze parmak bu olacak, teyze parmak bir de kırmızı olacak.
Tamam. Hadi bakalım. Bakalım.
Diğer ellerim çok dolduğu için yapamıyorum.
Şimdi karıştırma zamanı.
Hayır. Anne parmağı yapmadık ya.
Anne parmağı yaptın ya.
Hayır. Bu teyze parmak. Anne parmak kırmızıydı. Kırmızı bu.
Hadi karıştır bakalım ne renk çıkacak ortaya Asya.
Hayır, burası boyamadım ya şaşkın. Oy. Ellerimi yıkayayım.
<laughs> Ağzına ne oldu? Asya, ağız parmakta mı yaptın?
Evet.
<laughs> Hadi karıştır bakalım.
Anne parmağı da yap. Ah, turuncu.
Merakla bekliyorum. 1, 2, 3. Karıştır bakalım.
Ortası da rengarenk olacak. Şöyle ortasını mavi yapıyoruz.
Asya ortaya karışık bir şeyler yaptı arkadaşlar. Şöyle ele bak, rengarenk oldu. Çok güzelmiş renkleri, parlak parlak. Ben çok beğendim bu boyaları Asya'cığım.
Ben de çok beğendim.
Bakalım nasıl bir el izi yapacak Asya bize. Bekliyorum. Harikasın.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Kaldır bakalım. <laughs> Aa, çok güzel oldu. Evet. Karıştır bakalım.
Karıştır, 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 karıştır.
Göster bana.
Aa, çok çirkin oldu.
<laughs> Bakayım. Rengarenk oldu işte kızım. Bence gayet güzel oldu.
Gidip yıkayayım mı acaba? Renkler karışmasın.
Yok yok, yıkama. Hadi bas bir kere daha.
Aa.
Evet arkadaşlar, elimizi yıkadık geldik. Şimdi Asya tek renk yapacak. Değil mi anneciğim?
Evet. Ama istediğim renk.
Evet, yap bakalım.
Pembe yapayım.
Pink yap bakalım pinki. Fosforlu pink.
Abi bunlar biz gelene kadar çok sıcak olmuş. Şimdi tek renk yapıyorum. Sonra gidip yıkayacağız. Pes pembe oldu.
Göster bana. Göster bana.
Hayır, hayır, hayır. 1, 2, 3.
Ay, pes pembe. Pembe panter. Bas bakalım pembeyi. 1, 2, 3.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Kaldır ellerini.
Evet. İşte başlıyoruz. Benim aklımda kalpler var.
Asya'ya küçük küçük kalpler yaptım parmak boyalarıyla.
İşte bunlar.
Evet, hadi devam et bakalım.
Ben şu parmakları bir renklendirmek istiyorum.
<laughs>
Şunu
Onun olmaz ki anneciğim. Parmaklarını boyaman lazım.
Olur olur. Hangi renk yapsam? Hangi renk yapayım?
Bu sefer sarı yap bence. Fosforlu sarı.
Bence de yapacağım.
Hadi bakalım.
Bunu bence bu parmakla yapalım.
Evet.
Çok keyifli oluyor. Oho. İşte oldu.
Bas bakalım.
Bence hiç güzel.
Oldu oldu. Gayet güzel oldu.
Su şuraya.
Bas.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
<laughs>
Hoppa. Şimdi turuncu yapıyorum. Değil mi anne?
Evet. Biraz daha almalısın bence.
Sanki ellerim yapış yıkamış gibi bir renk var. Hiç karışmıyor ya bu renkler.
Yo, gayet turuncu oldu ellerin. Bas bakalım.
Turuncuyu görmüş müydünüz?
Çok güzel.
1, 2. Evet, 1, 2. Çıkarıyorum. <gasps> Çok güzel. Şunları da bir boyayayım da. Kırmızı yapıyorum. Turuncu ile kırmızı çok yakın olduğu için turuncu ile kırmızıyı karıştırabilirim.
Göster bakayım ellerini. Göremiyorum ki.
Dur. Çünkü biraz olmadı.
Tamam, devam et.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Açık elle, kapalı el. Şimdi yeşil alıyorum. Çok güzel. Bu da gayet yeşil. Ya bu yeşil olmadı.
Biraz daha al ama az alıyorsun o yüzden.
İki parmak. İki parmakla çok ya, değil mi? Şu arka parmaklarımla bile yerlendir. Kalplemde mi?
Koyu olsa da benim
Şimdi başka renkler olduğu için altında tabii o yeşil rengi olmadı. Biraz değişik renk oldu. Bas bakalım.
slime sesi var.
Evet, slime'ımsı zaten şey boyaların. Slime gibi akışkan. Bas bakalım.
Ay yanlış oldu. Çıkarıyor. Nasıl arkadaşlar, boyamızı beğendiniz mi?
Evet, bence çok güzel oldu. Arkadaşların da beğeneceğine eminim.
Bu zaman da ben konuşayım mı?
Aç bakayım ellerini.
Purple, pembe.
Bas bakalım. <laughs> Karıştır bakalım ne renk olacak.
Mor. Mor renk.
Aa, mor oldu. Bakayım. Aa, çok güzel oldu.
İstediğim zaman
Şuraya kenara basabilirsin.
mor çok güzel bir renk. Allah.
<laughs>
Saçım bu akşam yıkamalıyım.
Hadi bakalım bas.
Bir. Çıkarıyorum. Bir. Dın dın dın. Dın dın dın. I post. Purple. Purple. 1, 2, 3. 1, 3, 4'e kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi bir daha.
Evet arkadaşlar, parmak boyamamızı beğendiyseniz videomuza like atmayı unutmayın.
Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.